Ta başından beri içinde olduğum bir oyun bu benimki.
Esra, benim de canım yanıyor biliyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Canım sadece bir kadın isteseydi burada olmazdım, emin ol.
Beni istedin. Her çağırdığında gelen köle olarak. Ve bu kölelik yakında bitecek.
Senden rica ediyorum. Lütfen bu konu hakkında Meltem'le konuşma.
Madem boşanmayacaksın, o zaman ben de kendi yoluma gider bir başkasıyla evlenirim.
Ne demek istiyorsun?
Evlenirim diyorum. Evlenmek benim de hakkım.
Ne dedin ne dedin anlamadım.
Yıllardır beni seven, bana aşık olan adamla evleneceğim diyorum.
Bir dakika. Aynı kişiden mi bahsediyoruz?
Evet, aynı kişiden bahsediyoruz.
Saçmalıyorsun.
Kızımla niye evlendiğini ikimiz de biliyoruz. O seni seviyordu. Ama sen o sevgiyi zengin olmak için kullandın. Hah. Bugün belki bir takım belgelerin üzerinde oynayarak kendini sütten çıkmış ak kaşık gibi gösterebilirsin. Ama yakında benim gibi bir avukata ihtiyacın olabilir. Unutma.
Yani bu demek oluyor ki bir seçim yapmak zorunda kalacağım.
Senin seçimin belli. O kadından ayrılacaksın.
Zafer'cim, çağırdın geldik işte.
Artık iyice sıkıntı vermeye başlayan bazı şeyleri halletmenin zamanı geldi.
Yine yukarıdan yukarıdan konuşmaya başladı.
Önceki gün birisi bana Esra'nın da oynadığı bir filmin CD'sini gönderdi. Yanında da bir not vardı. Tabii notta yazanı kimseye söylemedim. Hatta Esra'ya bile. Bugün başka bir CD daha geldi. Yanında yeni bir notla birlikte.
Biri sana sürekli Esra'nın CD'lerini mi gönderiyor?
Aynen öyle.
Niye ki?
Belki de Esra'yı geri isteyen biridir.
CD ya da başka bir şey. Kimsenin bana hesap sormaya hakkı yok. Zaten benim de hesap vermek zorunda olduğum kimse yok.
İyi de kim, ne amaçla böyle bir şey yapar ki?
Bilmiyorum, benim de öğrenmek istediğim bu. Çünkü notların ikisinde de isim yok.
İçimizden birinden mi kuşkulanıyorsun yani?
Bilemiyorum artık. Ama yazı Onur'un değil. Onur'unkini tanıyorum.
Sağ ol be.
Defne, bak bakalım.
Benim yazım değil bu.
Levent.
Bu yazı benim yazım değil.
Nergis.
Bu yazı benimkinin aynısı. İnanamıyorum. Yemin ederim ben göndermedim. Ne bakıyorsunuz öyle be? Bütün bunları ben kendi el yazımla yazdım, sonra Zafer'e mi gönderdim? O kadar salak mı görünüyorum ben? Bunu konuştuğumuza inanamıyorum Zafer. Yoksa sizi ayırmaya çalıştığımı falan mı zannediyorsunuz? Bugüne kadar senin ya da hiçbirinizin hayatına karıştım mı ben ha? Söylesene.
Ya iyi de Nergis, bu senin yazına çok benziyor. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne diyeceğini bilemiyormuş.
Arkadaşlar, hepimiz Nergis'i çok iyi tanırız. O birine bir şey söylemek istedi mi pat diye geçer suratına söyler. O yapmaz öyle bir şey.
Levent, bak. Birinin yazısını taklit etmek o kadar kolay değil. Hem bunu yapan her kimse Nergis'le bir alıp veremediği vardır.
Ağır ol bakalım Zafer. Bize ne sizin aşk hayatınızdan ya? Siz ikiniz baş başa verin, ne haliniz varsa görün. Bizi de bu işe karıştırmayın.
O filmleri sen çeviriyorsun, sıra yüzleşmeye gelince suçlusu biz oluyoruz. Bu nasıl arkadaşlık böyle, söyler misiniz bana? Sizin arkadaşlığınızın da, dilek taşı sahtekarlığınızın da canı cehenneme.
Biraz sakin olur musunuz lütfen? Buraya size bir şey paylaşmak için çağırdım. Esra'nın bir suçu yok.
Acaba aklından neler geçiyor? Her zaman yedekte tuttuğun ikinci bir planın vardır senin.
Onur.
Evet.
Esra'yı rahat bırakın. Hepsi bu.
Beyaz atlı prensimiz konuştu yine.
Ne o? Fırsat bu fırsat deyip hakaret etmeye mi kalkışıyorsunuz? Tamam. Hodri meydan. Hadi. Nergis, Onur. Hadi. Dökün içinizdekileri.
Hey hey hey, kendine gel artık biraz.
Çok iyi gidiyorsun abiciğim. Bravo.
Ne diyorsun sen Onur?
Bir 10 sene önceki halimize bakın. Bir de şu anda içinde bulunduğumuz duruma bakın. Buraya bizi niye çağırdın ha? Bir suçlu bulmak için mi?
Arkadaşlar kendinize gelin lütfen. Ne oluyor size böyle?
Boş ver Defne. Bu Dilek Taşı arkadaşlığının son gününde istedikleri gibi konuşsunlar.
Konuşacak bir şey kaldığını sanmıyorum. Hadi Defne gidelim.
Levent, hadi gidelim.
Aferin sana. Gene savaş alanına çevirdin ortalığı.
Sağ ol Ercan. Kimse yok mu?
Buyurun. Kimi aradınız?
Ah, affedersiniz. Kızınızla görüşebilir miyim?
Esra ile mi?
Evet.
Tabii ama şu anda evde değil.
Ah, peki sizinle görüşebilir miyiz?
Ne hakkında?
Kızınız hakkında. Beni davet etmeyecek misiniz?
Aa, affedersiniz. Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun ki Nergis böyle bir şey yapmaz. Yani Nergis'in böyle bir şey yapacağını düşünmüyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Artık neye inanacağımı bilmiyorum.
Ya o zaman neden böyle bir şey yaptın? Sayende duymayan kalmadı.
Esra, bilmiyorum farkında mısın ama burada seni savunan bendim.
Ah, teşekkür ederim. Ama benim seni savunmana ihtiyacım yok. Ben kendimi savunabilirim.
Bak, senle bitseydi sana bırakırdım. Ama bilmediğin çok şey var.
Karın gibi mi? Onu biliyoruz canım. Allah bilir sen burada bir toplantı düzenledin diye teşekkür etmemi falan bekliyorsundur şimdi ha?
Ayrılmamız lazım.
Ne?
Duydun işte, ayrılmamız lazım.
Ayrılmamız mı lazım?
Benim yanımdan, yatağımdan kalkıp karının yanına gittiğinde neler hissettiğimi hiç düşündün mü Zafer? Sana telefon ettiğimde yanında karın varken beni bir başka insanmış gibi konuştuğunda neler hissettim ben? En güzel anlarımı yaşarken çocuğuma gideceğim deyip ayrıldığında neler hissettim? Ne yaptım, ne düşündüm? Bu seninle birlikte kaçıncı ölüşüm? Ayrılmamız mı lazım?
Ne diyeceğimi bilemiyorum Esra.
Arkadaşlar haklı. Senin daima ikinci bir planın vardır.
Esra lütfen.
Bu iş burada bitmedi Zafer. Bir gün gelecek bana yalvaracaksın.
Ayrılmamız lazım.
Ne?
Duydun işte, ayrılmamız lazım.
Ayrılmamız mı lazım? Benim yanımdan, yatağımdan kalkıp karının yanına gittiğinde neler hissettiğimi hiç düşündün mü Zafer? Sana telefon ettiğimde yanında karın varken beni bir başka insanmış gibi konuştuğunda neler hissettim ben? En güzel anlarımı yaşarken çocuğuma gideceğim deyip ayrıldığında neler hissettim? Ne yaptım, ne düşündüm? Bu seninle birlikte kaçıncı ölüşüm?
Ne diyeceğimi bilemiyorum Esra.
Arkadaşlar haklı. Senin daima ikinci bir planın vardır.
Esra lütfen.
Bu iş burada bitmedi Zafer. Bir gün gelecek bana yalvaracaksın.
Allah kahretsin. Ya neden seni sevmekten vazgeçemiyorum ki ben?
Bütün bu olup bitenler öyle görüldüğü kadar basit şeyler değil Meltemciğim.
Esra yalnızca senin arkadaşın değil ki. Bırak da biraz diğerleri düşünsün. Niye bu kadar üzerine düşüyorsun anlamıyorum.
Yardım etmek için.
Sadece bu mu?
Evet, kızın hayatı karma karışık. Kolay kolay da düzeleceği yok.
Başka?
Ne başkası Meltem? Biz onunla beraber büyüdük. Bir sürü şey paylaştık.
Tamam, niye benim de paylaşmama izin vermiyorsun?
Bak, onu bu eve getirerek zaten işi yeterince içinden çıkılmaz bir hale getirdin.
Benim niyetim ona yardım etmek. İzin ver de ben de bir şeyler yapayım onun için.
Meltem, beni dinle ve Esra'dan uzak dur lütfen.
Peki Zafer'cim. Hep iyi insan sen ol. Tamam.
Meltem, bak bu çok eski bir hikaye. Ve senin bu hikayenin içinde yer almanı istemiyorum. Yoksa senin iyi niyetinden hiçbir zaman şüphe etmedim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Umarım iyi haberlerim vardır.
Esra ile konuştum. Bitirdik. Artık hiçbir ilişkimiz kalmadı.
Sakın bana bir iyilik yapmışsın gibi davranma. Bunu kendin için yaptın. Meltem'i ve torunumu daha fazla üzmene izin veremezdim. Bir daha böyle şeyler olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Güzel. Şimdi işim var, daha sonra konuşuruz. Ha, pazar günü torunumla hepinizi yemeğe bekliyorum, unutma.
Unutmam.
Tamam, hoşça kal.
Ben açarım. Esra, hoş geldin.
Fazla vaktini almayacağım. Sadece 5 dakika.
Tabii. Kahve içer misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Ben kendime bir şey alacağım. Bir şey içmeyeceğine emin misin?
Zafer'in bir ara Paris'e geldiğini biliyorsun değil mi?
Evet, iş için gitmişti.
Evime geldi. Benimle kaldı.
Ne?
O yıl kızını puantiyeli bir elbise almıştı, öyle değil mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Çünkü birlikte seçmiştik. Şaşırma. Senin hakkında çok şey biliyorum ben Meltem. 2008 yılında saçlarını kestirdin. En sevdiğin renk mor. Sade giyinmeyi seversin. 2 yılda bir eşyaları değiştirirsin. Ve 10 Ocak'ta da tanışalı 8 yılınız olacak. Öyle değil mi?
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Aynı erkeği seviyoruz Meltem. Aynı adama aşığız.